Günaydın, mutlu sabahlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere sağlıklı, mutlu, huzurlu, bereket dolu bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Biz güne başladık. Günümüz güzel geçsin diyorum. Ee, erkenden uyandık. Hazal'ın canlı dersi vardı. Hazal canlı dersine girdi. Daha sonra e, çıkmak için hepimiz hazırlandık. Ravza biraz geç uyandı. Onu bekledik. Onun üzerini falan değiştim. Ona şimdi süt vereceğim. Kahvaltı yapmayacağız. Kahvaltımızı annemlerde yapacağız. Ee, bir de dün akşam Simge A V M'den birkaç bir şey almıştım ama maalesef biri kırık çıktı. Ee, bakmamışım, orada dikkat etmedim. Ee, çatlak varmış. Onu değiştireceğim. Bir de kaşıklık diyordum ya size, çekmeceme güzel bembeyaz kocaman bir kaşıklık aldım. Çok da güzel düzenler e, diye düşündüm ama maalesef o da büyük geldi. Şimdi ölçtüm, ölçüye göre varsa e, beyaz bir kaşıklık alacağım. İlk önce Simge A V M'ye uğrayacağız. Oradan da Hazal, Ravza, Ravza bir numaracı teyzeleri, bir numaracı bir görseniz. Koltuğun kenarına böyle elini koyuyor. Hazal elim sıkıştı beni kurtar diyor. Böyle dikkat çekmeye çalışıyor. <laughs> Çok numaracısın Ravza. Gel teyzelere bir günaydın de. Öpücük at teyzelere, gel anneciğim.
Gel kucağıma gel.
Ben Ömer dayıma gidiyorum de. Anneneme gidiyorum de. Dedem bana muz alacak de. Gel anneciğim. Oh, bak teyzelere. Öpücük at teyzelere. Ben Ömer dayıma gidiyorum de. Ben dayıma gidiyorum de. Kıyafet olarak da ne alacağımı da şaşırdım. Malum havalar yağmurlu ama ben her ihtimale karşı sadece bir kısa kollu aldım Ravza'ya. Bir de şort aldım. E, gerisini hep uzun kollu aldım. Üzerine de zaten kot pantolonunu giydirdim. Altına da tayt giydirdim. Aynı kış gelmiş gibi üşümesin diye. Çünkü havaya güven olmuyor. Ravza da, Hazal da yine dünkü kıyafeti temizdi. Onu değiştirmedi. Tekrardan eşofman takımını giydi. <laughs> Tamam Ravzacığım, şimdi biz çıkalım. O zaman bir yerlerde tekrardan görüşürüz.
Görüşürüz.
Biz şimdi Simge A V M'den çıktık. Ee, alacaklarımı aldım. Değişeceklerimi değiştim. Ee, biliyorsunuz bugün BİM'in aktüel ürünü. BİM'e gireceğiz. Bakalım neler gelmiş. Hatta benim çok istediğim bir tüylü poster var. Ee, yatak odama ve banyoma almak istiyorum. Bakacağım eğer geldiyse. Onu alacağım. Birlikte gezelim.
Biz annemlere şimdi geldik. Annem kahvaltı hazırlıyor. Ee, ablamlar da yoldaymış. Onlar da birazdan gelirler. Şimdi ben de masayı hazırlayacağım. Hep birlikte güzel bir kahvaltı yapacak. Bayağı da bir acıktık. Saatte e, bayağı bir geçti. Öğlen oldu neredeyse. Zaten geç kahvaltı yaptığımız için e, pek de önemli değil aslında. Elimizi falan da yıkadık. Şimdi üzerimizi değiştireceğiz. E, annemin mobilyalarını falan sizlere kahvaltıdan sonra göstereceğim.
BİM'e de girdik. E, post alacaktım. Birini beyaz, birini de e, pudra almak istiyordum. E, beyaz olanını banyoma, pudra olanını da yatak odama e, serecektim ama benim hayal ettiğim gibi değildi maalesef. Fiyatı da altmış beş T L gibi bir fiyatı vardı. E, kalitesi çok güzeldi. Tüyüsü falan çok hoşuma gitti ama maalesef ebatı e, paspastan bile küçüktü diyebilirim. Ben böyle e, halı şeklinde olur diye düşündüm ama istediğim gibi değildi. O yüzden almadım. E, BİM'den de birkaç bir şey aldık. Daha sonra çıktık, bindik, geldik. Şimdi e, güzel bir kahvaltı yapalım. Kahvaltıdan sonra tekrardan görüşürüz. Kahvaltımızı da afiyetle yaptık. Daha sonra e, çay keyfine oturduk. Güzelce çayımızı da içtik. Ortalığı da toparladık. Saat de şu anda üçe geliyor. Biz sosyete pazarına gidiyoruz. Sosyete pazarında anneme e, fon perde bakmak istiyoruz. Biraz da gezeceğiz. Bir şeylere bakacağız. Daha sonra da eve geliriz. Akşama da annem kıyma çıkarttı. E, Kayseri yağlaması yapacağız inşallah. O zaman biz şimdi gidelim. Geldikten sonra tekrardan görüşürüz.
Biz şimdi sosyete pazarından geldik. Bayağı bir de dolandık. Anneme istediğimiz gibi perde bulamadık. Orada fon perdeler var. Bu gayet de fiyatı uygun ama hiç güzel değildi. Duruşu falan böyle çok şey e, basit durduğu için almadık. E, biraz alışveriş yaptık. Yemekten sonra size e, gösteririm inşallah. Şimdi çok acıktığımız için hemen geldik. Mutfağa girdik. E, yağlama yapacağız. Onun kıymasını ben hazırladım. Şimdi baharatlarını falan da atacağım. Şöyle peynirli börek yapacağız. Ablam hamuru yoğurdu. Ocağa da çay koyduk. Biraz sonra yapılış aşamalarını da size çekerim.
Akşam yemeğimizi afiyetle yedik, mutfağımızı toparladık, çayımızı içtik, çekirdeğimizi çitledik. Bugün güya temizlik yapacaktık, annemin evini temizleyecektik ama maalesef yapamadık. Sosyeteye gittik, geldik, yemekti, hemen akşam oldu. Hatta şu an ablam perdeleri yıkadı, onları asıyor. Yarın da silip süpürürüz. İşler hallolur. Size sosyeteden aldığım şeyleri göstermek istiyorum. Şöyle çocuklar da bu arada hala uyumadı. Sadece Ravza uyudu. Saat de bayağı bir geçti. Şöyle şu şekilde leopar desenli bir çanta aldım. Görünce çok hoş, hoşuma gitti. Fiyatı da gayet uygundu. Sadece on T L'ydi. Bir de şöyle e, spor bir altlı üstlü penyesi o kadar güzel ki mevsimlik, kışın bile giyilebilir. Üzerine böyle kaban giydiğinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Rengi çok hoşuma gitti. Kiremit renginde. Fiyatı da elli T L'ydi. Bir de şöyle Picasso'nun eşarbını aldım. O kadar güzel renk tonları vardı ki e, şeydi böyle çok tok duruyordu. Çok hoşuma gitti. İndirimdeydi bu da elli beşten otuz beş T L'ye düşmüştü fiyatı. Renkleri, tonları çok hoşuma gitti. Böyle pastel tonları olduğu için bütün takımların üzerine olabileceğini ve uyabileceğini düşündüm. Şu şekilde de göstereyim size. Daha sonra BİM'e girmiştim. BİM'de şöyle bir spatula ve e, fırça gördüm. Çok hoşuma gitti. Benim de fırçamın ucunu Ravza kırmıştı. E, spatulamın ucu da yanmıştı. O yüzden e, desenini de beğenince bir de çok kullanışlı gözüküyordu. O yüzden bu şekilde aldım. Fiyatı da dokuz doksandı. Daha sonra Ravza'ya şöyle bir e, yine hep daha sonra daha sonra diyorum. Evet biliyorum ama konuşurken istem dışı çıkıyor. Videomu düzenlerken kendi kendime ben de çok kızıyorum. E, daha sonra daha sonra. Şöyle Ravza'ya bir tane tac aldım. Görünce hoşuma gitti. Şöyle günlük kullanmak için deodorant aldım. Kokusu çok hoşuma gitti. Böyle şekerimsi bir kokusu var. Bir de her zaman kullandığım farmasinin genel temizleyicisini aldım. Koltuklarda, parkelerde gerçekten e, güzel bu. Herkese de tavsiye ediyorum. Fiyatı da on beş T L idi. Son olarak da bunu aldım. Sosyetedeki alışverişim de bu kadardı. Şimdi ablam ikinci perdeyi de makineye attı. O perde yıkanırken ablamla birlikte güzel bir de kahve keyfi yapacağız. Ee, oturacağız. Sohbet edeceğiz derken bugünü de burada bitireyim canlarım. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.